Değer dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine sizlerle birlikteyiz. Bugün konumuz mide ve bağırsak sorunları. Herhalde şöyle sorsam, midesi kaynayan var mı? Reflüsü olan var mı? Gastriti, ülseri olan, bağırsaklarında sorun olan var mı desem, herhalde herkes evet diye bağıracak. bu videoyu dinlediğinizde de herhalde cevap verirsiniz arkadaşlar. Bu sorunları yaşayanlardan bir tanesi de benim. Canlı bir örneğim ben 90'lı yıllarda arkadaşlar Harbi Okulu sınıftayım. Sinüzit tedavisi oldum. Kullandıkları o an verdikleri ilacın yan etkisi bağırsaklarda arkadaşlar kandidaya sebebiyet veriyormuş. Bağırsaklarım benim kandide kandida oldu. Yani bir çeşit mantar türü bu. Bağırsakların florasını bozuyor ve durdurulamaz bir ishaliniz oluyor. En etkili ishal durdurucu ilaç bile arkadaşlar fayda etmiyor bir ay süresince çok katı bir diyet yaptım. İlaçlar kullandım vesaire. O dönemi atlattık ama flora, bağırsağın florası tam olarak düzelmedi maalesef. Ara ara sıkıntılarımı yaşamaya devam ettim. Hemen akabinde zaten askerliğin getirdiği sinir, stres, yeme bozuklukları, yanlış beslenme vesaire arkadaşlar midemizde de sıkıntılar çıkmaya başladı. İşte reflüdür, işte mide kaynamasıdır vesaire. Hemen doktorun yolunu tutup Doktorların ilk verdiği arkadaşlar mide koruyucular. Şimdi iki sene öncesinde öğrendik tabi bu. Verdikleri o renidir, tahsittir, gaviksondur, lansordur vesaire aslında bizi hasta eden bunlarmış arkadaşlar. Peki nasıl hasta ediyor? Aslında midenin bir görevi var değil mi Yaradılış'tan? Mide ne yapıyor? Bir asit salgılıyor arkadaşlar. Bu salgıladığı asit sayesinde işte yediklerimizi, içtiklerimizi sindiriyor içerisinde zararlı bakteriler, mikroplar vesaire varsa onları da bu asit yok ediyor. Yani sindirdiği, yok etti ve temiz bir oluşumu nereye yolladı? Laboratuvarımız olan bağırsaklara yolladı. Düzenin bu şekilde işlemesi gerekiyordu. Orijinal düzen böyleydi aslında ama biz orijinal düzeni bozduk. Ne yaptık? Böyle sıkıntılar olduğunda hemen artık lansordur, renidir. ...mide koruyucular kullanmaya başladık. Peki mide koruyucular ne yapıyor? Mideye girdiği andan itibaren bir çeper oluşturuyor... ...ve asidin mideye gelmesini engelliyor, azaltıyor. Böyle olunca da mide görevini yapamaz hale geliyor. Yani yediğimiz, içtiklerimizi hem doğrudur sindiremiyor... ...hem de içerisindeki mikropları vesaire yok edemiyor. Böyle olunca ne oluyor? Kirli şekilde, uygun olmayan şekilde... Yemekler, bu yiyecekler, içecekler nereye gidiyor arkadaşlar? Barsa yani laboratuvara gönderiliyor. Siz bir hastaneniz olsa, bir laboratuvarınız olsa oraya çamurlu ayaklarla girer misiniz? Bir pisliğin oraya girmesine, mikrobun girmesine izin verir misiniz? Biz ne yaptık? İşte bu mide koruyucuları kullanarak arkadaşlar o laboratuvarlarımızı perişan ettik. Çamur içinde, mikrop içinde bıraktık. E, çamur içindeki, mikrop içindeki bir laboratuvar çalışır mı? çalışmaz. Doğru analiz yapar mı? Yapmaz. Aynı şekilde arkadaşlar bizim de biz de aynı yollardan geçtik. Laboratuvarlarımız, bağırsaklarımız çalışamaz hale geldi. Bağırsak çalışmayınca, analizi beyine doğru göndermeyince arkadaşlar, beyin de yeterli komutları verip vücudu iyileştiremiyor maalesef. İşte aslında bir sürü rahatsızlıkların sebebi de buradan kaynaklanıyor. Böyle bir tespit yaptıktan sonra peki ben nasıl iyileştim arkadaşlar? 2019'un Kasım aylarıydı. E, yaş ilerledikçe bu sefer sorunlar mide ve bağırsak sorunları gittikçe artıyor. Doktora gittim. E, doktor arkadaşımız profesör sağ olsun dedi ki artık yaşın gelmiş endoskopi ve kolonoskopi yapalım. Bunları yaptılar. İşte midede yaralar, kapakçıkta sıkıntı vesaire. Hemen bana bir torba ilaç, e, antibiyotikler vesaire kuvvetli bir tedavi. Bunları dedi kullan. İşte e, mide koruyucuları kullan. Üç ay sonra kontrole gel. Allah'tan pandemi girdi. Kontrole gidemedik. Zaten çok faydasını da göremedim. Pandemi döneminde de arkadaşlar müthiş bir firmayla, müthiş bir ürünle tanıştım. Şimdi geldik nasıl iyileştiğime. Arkadaşlar Hamit Tecer Hoca araştırın. Bentonit'i araştırın internetten. Bizi Bentonit'le tanıştırdı. Bentonit'i bize anlatırken arkadaşlar daha anlatımı bitmeden ben siparişimi vermiştim. 4 şişe bentonit siparişi verdim. Bir de bunun zerdeçalla bir karışımı var arkadaşlar. Bentonitle zerdeçalın karışımı Curcubent bent diye içiyor, kurku bent diye. Ee, onu da sipariş verdim. Ramazan ayıydı, Ramazan'ın ortalarıydı. 10-15 gün kullanmadım. Neden? Düzenli şekilde kullanayım diye. Bayramın birinci günleri itibaren arkadaşlar kullanmaya başladım. Bu kullanışta, daha birinci, ikinci kullanışta her zaman bayramlarda benim midem kaynar vesaire. O hiç kaynamayı görmedim. Yani etkisini hissettim hemen. Çok hoşuma gitti. Ve düzenli şekilde dedim ben bunu bitireyim, kullanayım. Düzenli şekilde kullanıp bitirdiğimde arkadaşlar artık doktorun o yasakladığı tüm yiyecekleri yemeye başladım. Hayatımdan o mide koruyucuların hepsini bir anda çıkarttım. Sanki onlarsız yaşayamam diyordum ama meğersem onlarsız yaşanıyormuş ve daha sağlıklı yaşanıyormuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar bildiğimiz kil bu bentonit. Araştırdığınızda göreceksiniz negatif iyonu arttırılmış bir kil. Vücuda girdiği andan itibaren vücuttaki tüm virüsleri, bakterileri, ağır metalleri vesaire negatif olduğu için pozitif olan her şeyi üstüne mıknatıs gibi çekiyor. Ve suyla birleştiğinde binlerce kat parçalanıp arkadaşlar böbreklerden idrar yolunda vesaire dışarı atılıyor. Böylesine bir ürün Gerçekten muhteşem bir ürün. Gıda takviyesi, alkali bir gıda takviyesi arkadaşlar. Mutlaka hayatınıza sokun ve kullanın. Evet, bununla başladık ve çok faydasını gördük. İlerleyen dönemde Fehmi Bey var, Fehmi Aslan Doğan. Bir alkamine damla üretmiş arkadaşlar, patentli bir ürün. Bir de canlandırma tablası. Bunu da hayatıma soktum. Neden? şunu öğrendik arkadaşlar hangi gıda takviyesini, hangi ilacı, hangi yiyeceği yerseniz yiyin, kullanırsanız kullanın vücuda ağza bir fayda sağlaması için onu suyla tüketmeniz gerekiyor. Mutlaka peşinen, peşinle su almanız gerekiyor arkadaşlar ki o su iyi bir taşıyıcı ise, eğer, o taşıyıcı özelliğiyle vücudun gerektiği yerlerine o gıda takviyesini, mineralleri, vitaminleri götürsün, götürebilsin. Evet bunu bütün doktorlar da öneriyor arkadaşlar. Mutlaka işte ilaçlarla birlikte, şey gıda takviyeleri birlikte mutlaka yeterli miktarda su alın diye. Fakat kimse şunu söylemiyor. Doğru su alın. Canlı su alın. Peki canlı su derken ölü su da mı var kardeşim? Evet ölü su da var arkadaşlar. Versem bizim damacanalarda, pet şişelerde, depolarda 10 saatin üzerinde bekleyen her su ölüyormuş. Bu ne demek? Molekülleri arkadaşlar gittikçe birbirine yapışıp büyüyor ve hücrelerden geçemez hale geliyormuş. Hücrelerden geçemezse e, hücre ne yapacak? Susuz, enerji üretemeyecek bilmem ne yapamayacak arkadaşlar. E, su su içerisine geçmediği için e, yüz, içtiğimiz suyun 95'i vücut tarafından emilemeden idrarla dışarı atlıyormuş. Yani suyun hamallığını yapıyormuşuz aslında. Bu çok önemli noktalardan bir tanesi. O nedenle mutlaka bizim canlı su içmemiz gerekiyor. Evet köylerde, dağ başlarında e, sular zaten canlı ve alkali. Onlar için bir sıkıntı yok. Ama biz şehirlerde yaşayanlar için arkadaşlar bu bir sıkıntı. Bizim suyumuzu mutlaka canlandırmamız gerekiyor. Peki bunun için ben ne yapıyorum arkadaşlar? Yine o Fehmi Bey'in sağ olsun üretmiş olduğu patentli bir ürün canlandırma tablası kullanıyorum. En pratik yöntemlerden bir tanesi. Yoksa suyu dondurabilirsiniz. Dondurup çözdüğünüzde de su canlı hale gelir. Molekülleri küçülür arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birkaç yöntem daha var. Ama en pratiği bu. Bilginiz olsun. Ben çok memnunum. Bunun içerisine neodyum mıknatıslar yerleştirilmiş. Bunların sayesinde üzerine konan su. Bakın burayı dikkat dinleyin arkadaşlar. Sebze ve meyveler. 5 dakika üstünde dursun. Canlı hale geliyor arkadaşlar. Molekülleri küçülüyor. Ve vücut gereği kadar emebiliyor. Hücreler emebiliyor. Bu çok önemli noktalardan bir tanesi. Mutlaka suyunuzu canlandırın. İkincisi suyu kaliteli hale getirmek gerekiyor arkadaşlar. Maalesef içtiğimiz suların içerisinde yeteri miktarda faydalı mineral yok. İletkenlik yok. İletkenlik yoksa vücut nasıl bir iletişim sağlayacak organlar arasında? O nedenle mutlaka suyun içerisinde suyun kaliteli hale gelmesi için 400'ün üzerinde faydalı mineral olması gerekiyor. Bunu da neyle sağlamış? Bunu da e, potasyum ve sodyum dengesi gözetilerek üretilen arkadaşlar yine patentli bir e, pH damlasıyla sağlamış. Çok e, müthiş bir ürün. Bunu suyunuzun içerisinde arkadaşlar damlattığınızda bardağınıza 3 damla damlattığınızda suyun içerisindeki mineral sayısı 450'nin üstüne çıkıyor. pH'ı da arkadaşlar 9,5 onların üstüne çıkıyor. Yani müthiş kaliteli bir su içiyorsunuz. İşte hangi gıda takviyesini kullanırsanız kullanırsın. Bu bentonit, curcubent ya da başka vitaminler olsun, yiyecekler olsun. Onunla birlikte böylesine kaliteli bir su içerseniz arkadaşlar hayatınızda çok şey değişecek. Mideniz, bağırsağınız artık düzelecek arkadaşlar. Mideniz, bağırsağınız düzeldikten sonra başka rahatsızlıklarınız için herhangi bir şey almanıza gerek yok. Zaten vücut kendi kendini onarmaya başlayacak. İyi de biz bu ürünlere nereden ulaşacağız arkadaşlar? Ben videonun altında link bırakacağım. Ama bu videoyu Başka arkadaşlarla sizlerle paylaşmış olabilir. Onlara dönüş yaparsanız onlar size satın alma linklerini mutlaka göndereceklerdir. Beni dinlediğiniz için, sabrettiğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve bunu da bu videoyu da mutlaka çevrenizle paylaşın. Onlara da bir faydanız dokunsun. Sağlıcakla kalın diyorum.